Herkese merhabalar. Bu dersimizde Lasso Tool'lardan şu ana kadar hiç konuşmadığımız Magnetic Lasso Tool'unu öğreniyor olacağız. Lasso Tool hatırlarsanız köşeli seçimler yapmak için, böyle biraz daha manuel seçimler yapmak için kullandığımız bir araç. Dersimiz için kaynaklar kısmındaki Sony XM4 görselini kullanacağım. Bakın şöyle, pardon, öbür monitörden çekmeyeyim, şöyle yapalım. Şu gördüğünüz görseli Photoshop'a sürükleyip bırakarak açıyorum ve bu dersimizde bu kulaklığı bu arka plandan ayırmaya, kulaklığımızı seçmeye çalışacağız. Şu ana kadarki derslerimizde Magic Wand aracıyla mesela gri alanları hızlıca seçmeyi gördük. Hani tek renk olan alanları. Ama burada bakın gradient bir geçiş olduğu için Magic Wand aracıyla 32 toleransta bir seçim yaptığımda kısmi bir seçim oluyor. Aslında <laughs> arkadaşlar hiç de fena seçmedi. Tamam, şöyle yapalım. Diyelim ki düzgün seçemiyor ki bakın şimdi yaklaşalım, bazı yerlerde o gri ton geçişlerinden dolayı kusurlu yerler olabilir. Evet, burada Photoshop istediğimizden fazla iyi davrandı. Bakalım iç tarafa. Bakın iç tarafta şurayı yapamadı, görüyor musunuz? İşte Magic Wand'da yaptırayım diye düşünerekten, madem öyle daha az tolerans vereyim diye düşünüp Magic Wand'da 32 yerine 10 tolerans verirsem, bakın bu sefer de görüyor musunuz? Hani seçtiği gri aralığı daraldığı için daha az alanları seçiyor. Bununla da tabii ki ekleye ekleye bir seçim yapmaya çalışabilirsiniz. Ama burada hem Magnetic Lasso aracını görmek için hem de bu şekilde otomatik seçimler yaptırmaya çalıştığınızda çok olmayan durumlarda ne yapıyoruz? Bunu öğrenmek için şuradan bakın Magnetic Lasso aracına geliyorum. Magnetic Lasso aracına çalışma mantığı şu. Bakın bunda da bir genişlik, kontrast ayarları var. Bir frequency diye bazı ayarlar mevcut. Şimdi serbest el lasso'yu biliyorsunuz. Elimizle seçim çizmeye çalışıyoruz. Çok kolay bir şey değil. Ctrl Z ile geri geldim. Poligonal lasso'yu biliyorsunuz. Köşeli köşeli seçim yapıyoruz. Şimdi böyle amorf eğri bir yüzeyi takip etmek için yine çok uygun bir araç değil. İşte bu magnetik lasso serbest el çizimle Magic Wand'un arasında bir şey diyebiliriz. Bakın şöyle yapıyor. Yaklaşalım iyice. Hatta şu kilidi de kaldıralım. Aslında kilidi bir sonraki aşama için kaldırdım. Hani bu kilidi kaldırmak zorunda değildik. Şimdi bakın Magnetic Lasso'yu çalıştırdım. Sanki serbest el seçim yapacak gibi basılı tutup, pardon, tıklayıp mouse'la kaydırmaya başlıyorum. Dikkat ederseniz ne yapıyor? Ben mouse'u kaydırdıkça benim elimle gezdiğim yere değil, bakın biraz açıktan kaydırmaya başladım özellikle.
Hani şeye göre seçim yapıyor. O alandaki renklere bakıyor. Ha, burada bir kenar var diyor. Ona göre seçim yapıyor, görüyorsunuz. Eğer program otomatik olarak istediğiniz yere şu köşeleri de görüyorsunuz oluşturduğu. Bakın bazı kareler atıyor sıklıkla. İşte mesela eğer mesela bakın tam şurada akış değişiyor. Eğri geliyor ve şey yapıyor. Şu anda attı. Backspace tuşuna basarak attığı köşelerde geri gidebilirsiniz. Bakın geri geri gidiyorum şu anda. Klavyeden backspace tuşuna basarak. Hani yaptığı seçimden memnun kalmazsanız backspace'e basabilirsiniz. Harf silme tuşumuz klavyedeki. Bir de buraya köşe atsın istiyorum ama atmıyor ya. Bakın biraz böyle mouse'u özellikle kıpırdatınca atıyor. Ha, burada bir şey istiyor galiba diyor. Atmazsa da siz sol tıkla tıklayıp bir köşe oluşturabilirsiniz. Bakın şurası kötü oluştu. Backspace'e bastım. Sonra gerekirse kendim tıklarım şöyle bakın. Hani işte bu şekilde dolaşa dolaşa dolaşmak için de şunu yapıyorum. Klavyeden boşluk tuşunu basılı tutarken bakışı kaydırıyorum. Boşluk tuşunu bırakınca zaten Magnetic Lasso aracına geri geliyoruz. Hani her zamanki gibi pan aracımızı sıklıkla kullanıyoruz. Şuraya bir köşe yaptım. Görüyorsunuz hiç fena olmayan bir seçim bu yolla yapılabiliyor. Magnetic Lasso benim aslında çok aşırı kullandığım bir araç değil. Çünkü açıkçası bu kadar dibine girerek seçim yapıyorsam farklı seçim yapma araçlarımız var. Kalem aracıyla bir çizim yapar gibi çizip onu seçime çevirebiliyoruz. Bu ileriki derslerimizin konusu olacak. Kalem aracını öğrendikten sonra konuşacağız bunları. O yüzden zaten bu kadar dibine girerek bu kadar özenli bir takip yapıyorsam açıkçası ben Magnetic Lasso aracını çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Ama sizin hoşunuza gidebilir. Yaptığınız belli bir iş için çok uygun olduğunu düşünebilirsiniz. Bu yüzden de tabii ki yerlerimizde bu araca zaman ayırıyoruz. Bakın fazladan bir içeri elim kaydı. Bakın böyle garip yerlere giderseniz Magnetic Lasso yine de takip etmeye çalışacaktır. Backspace'lerle geri döne döne, backspace'lerle geri dönerken de mouse'u da biraz istediğiniz yere götürmeye özen gösterin. Şuraya dönüyorum. Sonra bakın daha temkinli bir takip yapıyorum. Ve seçim olmaya devam ediyor. Başa kavuştuğunda da görüyorsunuz yuvarlak işareti çıktı. Tıklarsam seçim bitecek. Siz başa kavuşmadan seçimi tamamlamak istiyorsanız da çift tıklayarak seçimi yapabilirsiniz. Bakın dış hattını gayet düzgün takip ettiğimiz, hiç de fena olmayan bir seçim oldu.
Şurada biraz dikkatsiz gittiğim bir kısım var. Mesela burada seçimden yine Magnetic Lasso'yu kullanarak çıkaralım. Yine normal bir seçim aracı olduğu için kendisi görüyorsunuz. Şurada mevcut seçimden çıkarma moduna geldim. Şöyle takip ettiriyorum bu sefer. Ve bakın orayı geldim şöyle çıkarttım. Yani diğer seçim araçlarında öğrendiğimiz komutları da kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi bu seçimi yapmışken gelin şöyle yapalım. Objemizin bu halini arka plandan bir ayıralım. Bakın bu seçimdeyken şurada Magnetic Lasso'da da yapabilirsiniz. Bir seçim aracında olduğumuz için sağ tıkladım. Layer via Cut dedik. Ne olmuş oldu bakın. Arka plan başka, ürünümüz başka seçime geçmiş oldu. Arka planı bir saklayalım. Bir de şu iç tarafı temizlememiz lazım ve hatırlarsanız Magic Wand şurada zorlanmıştı. Şöyle gelip Magic Wand'la bir seçim yaparsak görüyorsunuz ya böyle yapıyor ya da işte 32 toleransa getirirsem de bu sefer de fazla içe gidiyor. Tabii ki o fazla içe giden seçimi yapıp onu sonra biraz daha düzeltebiliriz ama biz burada Magnetic Lasso ile çalışalım ve Magnetic Lasso'nun bazı özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi bakın Magnetic Lasso'nun ayarlarının içerisinde Feather, bunu ayrı bir derste anlatacağım. Seçimin şeffaflığıdır. Kenar seçimlerde yaptığımız sınırın ne kadar yumuşak geçiş yaptığı ya da ne kadar net bir sınır olduğudur. Bunu ayrı bir derste detaylıca anlatacağım. Bakın şurada width, kontrast ve frequency ayarları var. Şimdi width şu anlama geliyor. Buradaki bu 10 piksel değeri, hani siz seçim yapmak için şurada tıkladınız ve mouse'u kaydırıyorsunuz ya. Mouse'la gösterdiğiniz yerin 10 piksellik bir çevresinde kenar taraması yapıyor. Bunu bize anlatıyor width değeri. Backspace'lerle bir geri geleyim ya da ESC ile kapatayım. Mesela bakın width'i 10 değil de 50 piksel yaparsam ve yine şurayı tıklarsam ya da şurayı tıklayayım. Şimdi bakın mouse'u şuraya çeksem bile görüyor musunuz? Hani mouse'umun 50 piksellik bir civarında tarama yaptığı için o kenarı yine de yakalar. Mesela bakın onu 2 piksele getireyim. O zaman bakın aynı hareketi şöyle yaptığımda ne olacak? Mouse'umun 2 piksel civarında arama yapabildiği için ona göre bir seçim yapıyor. Yani bu piksel ayarı mouse'la işaret ettiğim yerin şu kadar piksel uzağına kadar kenar geçişi arayabilirsin anlamına geliyor. Kontrast, bu kenar geçişini ararken ne kadar ciddi bir renk geçişi, kontrast farkını gözeteceğini söylüyor. Burada arkadaşlar bunun kontrastı böyle bariz renk geçişleri olan yerlerdeki %10 ya da %100 yapmanız arasında çok büyük farklar görmezsiniz. Zaten %1 ile %100 arasında değerler seçilebiliyor. Ama mesela %10 kontrastta şu hattı seçmeye çalışıyorsunuz ya mesela. Bakın şimdi şuradan tıkladım.
Şöyle tarıyorum. Görüyorsunuz işte seçiyor. Ama baktınız ki seçemiyor. İşte seçim istediğiniz gibi olmuyorsa, daha sert, hani net geçişlerin peşindeyseniz bunu arttırabilirsiniz. Bizim %10'da bile yakaladığı için bakın %100'de zaten hayli hayli o köşeyi yakalayacaktır. Eğer bir seçimi yaparken istediğiniz gibi tutmuyorsa farklı kontrast değerlerini deneyebilirsiniz. Frequency önemli bir ayar. O kenar boyunca noktalar atıyor ya seçimi yapmak için. İşte o noktaların ne kadar sık atılacağıdır bu. Mesela bakın 57 yerine 10 yapayım. Şimdi şurada seçimi yaparken göreceksiniz çok böyle aralıklı şekilde atmaya çalışacak. Gerekirse ben tıklayacağım. Tabii ki ne kadar az nokta atarsa seçimleriniz o kadar akıcı, hani şey görünür. Bunu aklınızda bulundurun. Seçimleriniz o kadar akıcı ve böyle girintili çıkıntılı değil, yay şeklinde olur. Görüyorsunuz. ESC'ye bastım, iptal ettim. Bu frequency'yi ne kadar yüksek yaparsanız, bakın şimdi abartılı bir değer giriyorum ki galiba en fazla 100 girilebiliyor. Evet, Photoshop bakın bizi uyardı, 0 ile 100 arasında girebilirsin dedi. Şimdi bakın 100 yapınca görüyor musunuz? Tıkır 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 bir sürü nokta oluşturuyor. Ha, bu da fena bir şey değil ama uzaktan bakınca süper seçti diye düşünebilirsiniz. Fakat bu kadar çok nokta olunca aklınızda bulunsun. Mesela seçimi yaptıralım. Şöyle. Bakın mouse'la da çok savruk davranmayan bir şekilde seçim yaptım. Ama böyle girinti çıkıntıları da bunun çok olacaktır. Bakın görüyor musunuz? Hani bir içe giriyor, bir dışa çıkıyor. Hani böyle zikzaklar da yapabilecektir. Yine kendi tercihinize göre kullanabilirsiniz. Fena bir seçim olmadı. Hemen geliyorum. Biraz daha az frequency ile şuradaki bakın eksik kalan yerleri ben ekleyeceğim. Aslında Magnetic Lasso buraları algılayamadığı için burada artık hani Magnetic Lasso yerine başka araçlar kullanmak da mantıklı olabilir ama algılayamıyorsa biliyorsunuz ben tıklayarak yol gösterebilirim. Ama bakın hep bir içe gidiyor, görüyor musunuz? Yakalayamıyor orayı. Yakalaması için işte burada hemen bir kontrastı 95'e çektim. Bakın yine yakalayamayacak. İşte böyle Magnetic Lasso'yu artık yakalattıramıyorsak ne yapacağız? Burada ya da bakın aradığı alanı daraltıyorum. Hani o kadar geniş bir alana bakmasın. Benim mouse'um hatta bakın 2 piksel bile çok oldu. Çünkü pikselleri görüyorsunuz zaten. Şimdi bakın benim mouse'umdan en fazla 1 piksel uzaklaşabilirsin dedim. Ona göre tarayıp yakalayabildiği yerlere koyuyor. Kontrastı biraz düşürelim. Düşük kontrastlı tarama yapsın. Şimdi bakın şuraya ben tıklayayım. Şimdi görüyor musunuz? Bakın benzer bir şekilde şuraya yine ben tıklayayım.
Ara ara gördüğünüz gibi yakalıyor. Frequency'yi burada küçük bir seçim yaptığımız için arttırabiliriz. Evet. Bakın bu Photoshop'un yakalaması zor olan bir seçim. Ben burada zorla yapabildiği kadar yaptırtmaya çalışıyorum. Ama böyle bir seçimi şu şekilde yapmanız, Magnetic Lasso yerine Polygonal Lasso'ya geçin. Kendiniz bu kadar dar bir yerde şöyle köşe köşe seçim yapsanız da köşeleriniz birbirine çok yakın olduğu için gayet düzgün bir seçim yapabileceksinizdir. Ha pardon, ben bu taraf içi seçtiğimizi unutmuşum. Şeye doğru, ürüne doğru ekledim seçimi. İptal ettim. Şöyle geldim. O zaman zaten şöyle yapalım. Burayı seçimden çıkaracağız. Fazla gelmiş oradaki seçim. Evet, şöyle. Hani seçilmemesi gerekirken seçilmiş şuradaki açık renkli gri kısım. Evet, görüyorsunuz şu şekilde seçimi modifiye etmiş oldum. Ve bu kısmı da Layer via Cut diyelim. O kısımda başka bir layer oldu. Bakın şurada, ha tamam, derinin grisiymiş. Arka planın grisi seçili kaldı zannettim ama bu galiba derinin yansıdığı bir yer. Derinin yansıması olarak orayı ben yorumladım. İşte bu şekilde görüyorsunuz yine ürünümüzü arka planından ayırmış olduk. Artık ne yapabiliriz? Arkasına canımız ne istiyorsa koyabiliriz. Ben arka tarafa boyama vesaire yapmayı henüz size göstermedim. O yüzden bunu da planlamamıştım. Ama bakın önceki derslerde kullandığımız gökyüzünü alıp bunun arkasına koyarsak görüyorsunuz. Canımızın istediği her görselle bunu artık kullanabiliriz. Böyle arka planına başka şeyler koyduğunuzda seçimdeki küçük kusurların olduğu yerler, bakın bir piksel bile olsa benim gözüme batıyor. Hani modelinize gelip şu ana kadar size ben silgiyi öğretmedim ama şöyle silgi aracıyla silebilirsiniz. Silgiyi boyama araçları derslerinde zaten kullanacağız. Hani böyle küçük ufak tefek pürüzleri gözünüze takılan silgi aracıyla temizleyerek daha da güzel görünen bir ürün oluşturabilirsiniz. Ben burada pratik olması için silgiyle yaptım ama bu tip manevraları farklı araçlarla da güzelce yapabiliyoruz. Bu dersimizde hem magnetik lasso'yu bir öğrenmiş olduk hem de yine bir seçim pratiği yapmış olduk. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.